Arka Boyut'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ejder Yalçın taktik tekerlekli zırhlı aracı hakkında konuşacağız. Gelişmelere geçmeden önce videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Ejder Yalçın 4x4 askeri birliklerin ve güvenlik güçlerinin kırsal ve kentsel alanlardaki harekat ihtiyaçlarına cevap veren her türlü arazi ve çevre koşulunda dinamik ve atik, yüksek balistik zırh ve mayın korumasıyla güvenli, modüler, çok yönlü bakımı ve idamesi kolay bir muharebe aracıdır. Sınıfının en geniş iç hacme sahip olan Ejder Yalçın 4x4, 4 tona kadar faydalı yük taşıma kapasitesine ve farklı silah entegrasyonuna olanak sağlar. Ejder Yalçın, keşif, komuta kontrol, iç güvenlik, ambulans ve benzeri uygulamalar için ideal bir platform oluşturmaktadır. Ejder Yalçın'ın ergonomik tasarımı kullanımını kolaylaştırmaktadır. Araç üzerindeki kapı konfigürasyonu personelin hızlı giriş çıkışına imkan sağlamaktadır. Gövdede ve ön camda yer alan atış mazgalları farklı silahların rahatlıkla kullanımına imkan sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Araç üzerinde yer alan gündüz gece görüş sistemleriyle farklı ortamlarda izleme kabiliyeti sağlanmaktadır. Üstün koruma özellikleri şöyledir. Kinetik enerjili mermilere karşı yüksek koruma, el yapımı patlayıcı ve mayın patlamalarına karşı yüksek koruma, birdcage opsiyonuyla roket saldırılarına karşı üstün koruma, ilave cıvatalanabilir zırh plakalarıyla artırılabilir balistik koruma seçenekleri ve yapılı gövde tasarımıyla mayın patlamalarına karşı koruma, mayın patlaması şokunu sönümleyen askılı koltuk ve yüzer taban sistemleri. Opsiyonel özellikleri ise sırasıyla şöyledir. Hidrolik tahrikli kurtarma vinci, İçeriden kumandalı silah istasyonu, manuel kumandalı silah istasyonu, sis havanları bomba atar, gündüz gece görüş sistemleri, personel bölmesi infilak bastırma ve yangın söndürme sistemi, arka rampa. Ejder Yalçın tekerlekli zırhlı aracı birçok başarılı göreve imza atmıştır ve birçok ülke bu aracı satın almıştır. Jandarmanın başta terörle mücadele olmak üzere asayiş ve emniyetin sağlanmasında vazgeçilmez unsuru olarak taktik tekerlekli zırhlı asayiş araçlarının sürücü adayları Bilecik'in Söğüt ilçesindeki Ulaştırma Eğitim Merkezi'ndeki zorlu parkurlarda eğitim alıyor. Söğüt'teki merkezde ileri teknikler kullanılarak gelişmiş parkurlarda eğitim verilen jandarma personeli alanında uzman görevliler tarafından karşılaşabilecekleri her türlü olumsuzluklara karşı bilgilendiriliyor. Merkeze gönderilen zırhlı araç sürücü adayları öncelikle psikoteknik test merkezinde bazı sınavlardan geçirilerek başarı sağlamaları sonrasında binek araçlarla ilk eğitimlerine başlıyorlar. Teorik bilginin yanı sıra hazırlanan zorlu parkurlarda engelden kaçma, yol güvenliği, doğru viraj tekniği, devrilme, savrulma, engel geçişleri, panik fren ve park manevra eğitiminden geçen personele araçla hareket halindeyken hedefe ateş etme eğitimleri veriliyor.
Sürücü adayları almış oldukları eğitimlerde karşılaşabilecekleri her türlü tehdit ve saldırı ihtimaline karşı ani hareketlerle engelden kaçma çalışmalarıyla direksiyon hakimiyeti konusunda ders görüyor. Çamurlu ve eğitimli parkurda manevra kabiliyetleri gelişiyor. Zırhlı araçlarla çamur parkurunda araçların manevra kabiliyetini öğrenen adaylar dik rampaları aşarak su havuzundan geçiyor. %45'e varan eğimlerde yol alan sürücü adayları atış poligonlarında değişik mesafelerden araç üzerindeki silah sistemleriyle hedeflere hareket halinde atışlar yapıyor. Olumsuz hava şartları ve zorlu arazilerde jandarmaya hız ve güven sağlayan Kobra 1-2, Ejder Yalçın, Vuran, Kirpi 1-2 ile toplumsal olaylara müdahale aracı sürücüleri her türlü arazi şartlarına uygun birçok parkurda yüksek koruma ve hareket kabiliyeti bulunan araçların bütün özelliklerini öğrenerek birliğine dönüyor. Eğitim Merkez Komutanı Albay Mehmet Baykal, Türkiye'de alanında tek olan merkezde zırhlı araç sürüş ve atış eğitimi verildiğini söylüyor. Uzman eğiticilerle sürücü adaylarının bazı test ve sınavlardan sonra uygulamalı eğitimlere alındığını aktaran Baykal, Jandarma Genel Komutanlığı'nın envanterinde bulunan taktik tekerlekli zırhlı asayiş araçlarının eğitimi merkezimizde verilmektedir. Eğitimlerimiz birliklerimizin ihtiyacı ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın planlamalarına uygun olarak her bir araç için ayrı ayrı sürdürülmektedir, diye konuştu. Her sürücünün özenle yetiştirildiğini vurgulayan Baykal, sürücülerimiz burada eğitimlerini tamamladıktan sonra başta terörle mücadelede olmak üzere emniyet ve asayişin temini için araçların konuşlu olduğu yerlerde görev yapıyor, dedi. Albay Baykal, ihale çalışmalarında sona gelinen bütünleşik simülasyon sistemleri ve güvenli defansif sürüş eğitim parkuru projelerinin tamamlanmasının ardından merkezin ileri teknik ve teknolojileri kullanan akredite edilmiş uluslararası bir sürüş eğitimi merkezi olacağını dile getirdi. Merkezin öğretim başkanı Jandarma İkmal Yüzbaşı Tahsin Ünlü de burada güvenli ve defansif sürüş tekniklerinin uygulandığını aktararak, binek araç eğitimi sonrasında arkadaşlarımız zırhlı araçların taktik özelliklerini öğrenmek üzere offroad eğitimlerini alıyorlar, diye konuştu. İdari Taktik Tekerlekli Araç Grup Başkanı Üsteğmen Fatih Apaydın ise sürücü adayları parkurlarda araçların kabiliyetini ve offroad yeteneklerini uygulamalı olarak görüyor. Buradaki eğitimlerde adayların araçların diferansiyel kilit kullanma teknikleri, gaz ve fren modülasyonu tekniklerini öğrenmelerini amaçlıyoruz, ifadesini kullandı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoyu beğenerek de daha çok kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.